Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Ben Heroplayers T R kanalından İrfan arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte ee, bir tane anket yapacağız arkadaşlar. Önceki videomda da görmüşsünüzdür arkadaşlar, yukarıdaki i butonunda var. Şimdi de bu videoda arkadaşlar sağ üst köşedeki u i butonuna basarsanız ankete katılacaksınız. Anket öyle bir anket değil yani düşündünüz. Yanımda bu arada Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Ahmet. Heh. Evet arkadaşlar, üç... Ne oldu oğlum? Arkadaşlar e, yeni bir seriye başlayacağız. Hangisini isterseniz bunu lütfen i butonunda seçeneklerden yapın arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Age of Empires üç. E, o bir tane savaş oyunu arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Eski çağ savaş oyunu. O adamlar filan üretiyorsunuz. Savaş yapıyorsunuz. Diğeri de arkadaşlar gelişmiş Minecraft Survivor arkadaşlar. Gelişmiş şekilde oyuna başlıyoruz ve e, oyunu End portaldan geçip bitirmeye çalışacağız. Ve en sonuncusu da arkadaşlar bilgi içerikli videolar. Örneğin e, intro yapımı gibi videolar olacak. Sence Ahmet hangisini yap yapayım? Olmazsa arkadaşlar eşit olursa örneğin anket ikisini de birlikte yaparım. Ya da hepsi çok yüksek olursa onu yaparım. Düşün Ahmet. Gelişmiş Minecraft mı, Age of Empires mı yoksa bilgi videoları mı? Diyorsun. Aslında Ahmet senle de çekebiliriz yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu size bırakıyorum. Yukarıdaki sağ üst köşeden hemen orada bir i butonu var. Ona basın arkadaşlar ve ankete katılın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuz böyle oldu. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.